Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere bazı açıların trigonometrik değerlerini çok akılda kalıcı bir yöntemle bulmayı göstereceğim. Çok böyle pratik bir yöntemle. Tabii ki bir 30 60 90 üçgeni, bir 45 45 90 üçgeni çizip işte sinüs 30, kosinüs 60 veya sinüs 45, tanjant 45 bunları bulabiliriz. Onları da tekrardan bu yöntemin peşinde göstereceğim. Daha böyle mantığını kavratmak için veya bir birim çember çizip işte 0'da ve 90'da sinüs, kosinüs değerleri nedir? Bunları da yine göstereceğim. Fakat bu yöntem hani çok akılda kalıcı ve hepsini tek kalemde çıkartabileceğimiz bir yöntem. Şimdi bakın yapmamız gereken şey şu. Mesela sınavda sinüs 30'u bilmemiz gerekiyor veya kosinüs 90'ı. Hemen şunu yazacağız. Sinüs, kosinüs şöyle bir kök işareti. Başına bu kökün üstüne 0, 30, 45, 60, 90. İçeriye 0, 1, 2, 3, 4 sinüs için. Kosinüs için 4, 3, 2, 1, 0. Sonra kesir çizgisi bölü 2. Şimdi bakın mesela hangisini bulalım? Sinüs 45'i bulalım mı? Sinüs 45. Sinüs 45 ne? Burada 2. Neyin içinde? Kökün içerisinde. Kök 2 bölü 2. Sinüs 45 kök 2 bölü 2. Bu kadar arkadaşlar. Mesela kosinüs 60'a bakalım. Kosinüs 60 derece. Kos 60 birleştirdik 1. Bu 1 kökün içerisinde. Kök 1 neye eşit? 1'e eşit zaten. 1 bölü 2. Kosinüs 60 1 bölü 2. Başka bir şey yapalım. Sinüs 90 yapalım mesela. Sinüs 90. 90 nerede? Bakın burada. Sinüsle 90'ı kesiştirdik 4. Bu 4 kökün içerisinde kök 4. Kök 4 neye eşit? 2'ye. 2 bölü 2 1. Evet. Anlaşıldı mı? İyice pekiştirelim mi arkadaşlar? Pekiştirelim. Neyi bulalım? Bu sefer de mesela sinüs 60'ı bulalım. Sinüs 60. Sinüs burada, 60 burada. Birleştirdik 3. Bu kökün içerisinde kökten kurtulamıyor. Kök 3 paydamızda 2. Kök 3 bölü 2. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir yöntem. Fakat dik üçgenlerden de bunları bulmasını ve birim çemberi de hatırlayalım. Şimdi arkadaşlar işin mantığını daha iyi kavramak için bu değerleri dik üçgen çizerek bulmayı öğrenelim. Mesela sin 45, cos 45, sonra tan 45, kot 45. Bunlar için bir dik üçgen çiziyoruz. 45, 45, 90 ikizkenar dik üçgenimizi çiziyoruz. İkizkenar. Yani burası 1 ise burası da 1. Buradaki açılar 45. Pisagor bağıntısından 1, 1, burası kök 2 bulunur. Şimdi sinüs 45. Şu açıya göre bakıyoruz. Neydi sinüs? Karşı bölü hipotenüs. 1 bölü kök 2.
Kök 2 ile genişletirsem bunu kök 2 bölü 2. Evet. Cos 45. Arkadaşlar birbirlerini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşittir. Yani burası da direkt kök 2 bölü 2. Tan 45 karşı bölü komşudan 1 bölü 1'den 1. Kot 45 bu da 1 gelecek. Şimdi 30 derecenin ve 60 derece için çizmemiz gereken üçgene bakacağız. Sinüs 30'u bulacağız. Kosinüs 30'u bulacağız. Tanjant 30'u bulacağız. Kotanjant 30'u bulacağız. Ve bunlarla beraber kosinüs 60'ı bulalım. Sonra sinüs 60'ı bulalım. Kotanjant 60'ı bulalım. Bir de tanjant 60'ı bulalım arkadaşlar. Şimdi bir 30 60 90 üçgeni çizmesini mutlaka bilmeliyiz. 30 60 90 üçgeni. Şu şekilde çizdik. Şurası şöyle 30 derece olsun. Şimdi arkadaşlar 90 derecenin karşısında 2 diyoruz. Sonra tekerleme gibi 30 derecenin karşısı hipotenüsün yarısı. Yani yumurtanın sarısı, şaka yapıyorum, öyle bir şey yok. Ama şurası güzel bir tekerleme. 30 derecenin karşısı hipotenüsün yarısı. Yani burası 2 ise burası 1. Pisagor bağıntısından burası da kök 3 gelir arkadaşlar. Şimdi sinüs 30'a bakıyoruz. Karşı bölü hipotenüs 1 bölü 2. Kosinüs 30'a bakıyoruz. Komşu bölü hipotenüs kök 3 bölü 2. Kök 3 bölü 2. Tanjant 30. 30 derecemiz burada. Tanjant neydi arkadaşlar? Karşı bölü komşu. Karşı bölü komşu. Yani 1 bölü kök 3. Kök 3 ile genişletirsem kök 3 bölü 3. Kotanjant 30. Komşu bölü karşı. Kök 3 bölü 1'den kök 3. Evet. Ne demiştik? Birbirlerini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşittir. Yani bak 30 artı 60 90. Sinüs kosinüs. O zaman kosinüs 60 da 1 bölü 2'ye eşit. Sinüs 60 kök 3 bölü 2'ye eşit. Kotanjant 60 tanjant 30'a eşit. Yani kök 3 bölü 3. Kök 3 bölü 3. Tanjant 60 bu da kotanjant 30'a eşit. Kök 3. Tamam arkadaşlar, bunları da bilmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim 0 derece, 90 derece, hatta ve hatta 270 ve 360 derece için bir birim çember çizeceğiz arkadaşlar. Şöyle çembere benzesin. Ama benzetemiyorsanız da sorun değil. Birim çember yani yarıçapı 1 olan x, y koordinat sisteminde x, y koordinat sisteminde birim çember dedik. O zaman şurası 1'e denk geldi. Burası 1'e denk geldi. Burası eksi 1'e denk geldi. Burası da eksi 1'e denk geldi. Burası 0 derece. Burası 90 derece. Bura 180 derece. Döndük geldik. Burası da 270 derece ve tekrar döndüğümüzde 360 derece. 360 derece. Yani 0 derece ile 360 derece birbirinin aynısı. Şimdi buradan bütün hepsini bulabiliriz. Sinüs 30, kosinüs 90, kosinüs 270, sinüs 0. Şimdi bakalım mesela kosinüs 90'a bakalım arkadaşlar. Kosinüs 90. Kosinüs demek. Kosinüs demek arkadaşlar x ekseni demek. X'e bakacaksın. Sinüs içinde y eksenine bakacaksın. Evet, kosinüs 90. 90 dereceyi bulduk. Kosinüs x ekseninde biz neredeyiz? Sıfırdayız. Sinüs 90. Peki sinüs 90. Bakın y ekseninde neredeyiz? 1'deyiz. Gelelim mesela 180 için bakalım. Sinüs 180'e bakalım. Bir de kosinüs 180'e bakalım arkadaşlar. Nedir burada sinüs 180? Sinüste bakın ne yaptık? İlerledik mi yukarı ve aşağı? Hayır, sıfırdayız. Kosinüs 180. X ekseninde nereye geldik? Bir birim soldayız. Eksi 1'deyiz. Kosinüs 180 eşittir eksi 1. Bunu 270 için de 360 için de yapabiliriz arkadaşlar. Buradan hatta tanjant ve kotanjantları da bulabiliriz. Mesela tanjant 90 derece. Şimdi tanjant nedir arkadaşlar? Tanjant karşı bölü komşu dedik. Karşı bölü komşu. Yani sinüs 90 bölü kosinüs 90. Çünkü dedik ki tan x arkadaşlar genel olarak sin x bölü cos x. Kotanjant x'te cos x bölü sin x. Sin x. Bunları da burada kullanabiliriz. Şimdi sinüs 90. Neymiş sinüs 90? 1. Kosinüs 90 0. Sayı bölü 0 arkadaşlar tanımsız. Yani tanjant 90 tanımsız. Tanımsız. Şeye bakalım. Kotanjant 90'a bakalım. Kotanjant 90. O da cos 90 bölü sin 90. Sin 90. Şimdi cos 90 0. Sin 90 1. 0 bölü 1'den 0. Yani kotanjant 90 eşittir 0. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Hocam burada sinüs kosinüs var. Tanjant yok, kotanjant yok. Onları nereden bulacağız? Şimdi arkadaşlar hatırlayalım. Tanjant x neydi? Karşı bölü komşu veya sin x bölü cos x. Cos x. Kotanjant x'te şuraya yazayım. Kotanjant x. Komşu bölü karşı. Cos x bölü sin x. Bunları da bildikten sonra bu yöntemle de biz tanjantı, kotanjantı hepsini bulabiliriz. Şimdi mesela bir tane yapalım. Tanjant hangisini bulalım? Tanjant 60'ı bulalım isterseniz. Tanjant 60 eşittir sin 60 bölü Cos 60. Karşı bölü komşu. Şimdi sin 60 ne? Sin 60 burada bulmuşum bak, kök 3 bölü 2. Kök 3 bölü 2. Cos 60 ne? Onu da burada bulmuşum. 1 bölü 2. Her ikisinin paydaları 2 olduğu için paydalar 2 olduğu için paydalar gitti. Kök 3 bölü 1'den kök 3 geldi. Tanjant 60 neymiş? Evet. Buradan baktığımızda tanjant 60'ı da yine kök 3 olduğunu görmüş olduk. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir yöntem, detaylı bir ders olmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.